Merhaba arkadaşlar, birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, sabah çıkan savaşçım Surge. Arkadaşlar, Surge çıktığı için çıldırdım. Arkadaşlar ve başlayalım. Videoda nasıl bir performans elde edeceğiz Surge'le. Kim var yanımda? Gale, G G G G G G G Gale, G, Gale. Gale. Hadi Gale. Haydi canım benim. Haydi. Korkuyor. Vurulmaya korkuyorsa. <laughs> Gale, noob Gale, noob. Aa, Colette. Colette tek atarsa. Ama ben nedense efsanevi kromatik hiç beni bırakmıyor. Yani Lou, Gale, e, Amber, Leon hiçbiri beni bırakmıyor. Gıcık bunlar. Hadi bay bay. Bye. Allah'ım ya Rabbim. Neden ben ilk ilk beni mi <laughs> gönderme izni vardı? Beni <laughs> yemin ederim altıncı olarak paketleyip gönderecek de altı numaraya gönderecekler. <laughs> Ödüm patladı. Vallahi ödüm patladı. Kuşa şimdi bir döveceğim kuşu ha. Kayda geliyorsa yemin ederim. Selamun aleyküm. Öl. Yani ayısını bile atamadan öldü adam.
Adam bulurum, adamı Surge'le içinden geçerim. Çünkü bin dokuz yüz dört vuruyor. bin dokuz yüz beş vursa Galatasaray. Aa iki bin, iki bin sekiz, iki bin on altı vuruyor. iki bin on altı yılındayız çünkü. <laughs> Sanki iki bin on altı yılındayız ya. Bye bye Surge abi. <laughs> Dı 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 dı. Yine proluğumuzu her zamanki gibi adamlara söylüyoruz. Diyoruz ki abi biz proyuz. Sakın bize karışmayın. Adamlar da bizden <laughs> kaçıyor. Ya Nani gelme ya. Zaten videodan önce azıcık oyun oynadım. Senin yüzünden am lan Spike öldürmüştüm Surge'le. Sonra arkadan bir tane Nani, Nani gıcığı geldi. Adam tek atarsa çok gülerim. sekiz kişiden sekizinci inşallah ben olmam. yirmi kaldı. Yani Surge'ün gıcıklığı bu. Kutuya yirmi kalıyor. Bitiyor. <laughs> iki saat bekliyorum yani kutuyu kırmak için Surge'le. Oh! Oha! Benim de böyle yapmam lazım. Bir çalıya saklanıp adam gelince hemen adamı öldüreceğim. Ben de öyle bir taktik yapacağım şimdi. Ama o taktik çok şey oluyor. Ee, ne denir ona işte. O taktikten sonra gaz geliyor. Adamlar bulamıyor. Kutusuz hemen bizi öldürüyor. Bilal. Bilal. Bilal'i öldüreceğim. Bilal. Bilal'e ben neden bu kadar taktım? Bir söyledim ve bütün herkese takıyorum yani. Şöyle ortaya. Arkadaşlar ikili kutunun ortasına sıkın. Ee, hemen veriyor böyle size. sekiz yük.
Oh. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. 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 dört seviye olmuşum, hala seviye kasmaya çalışıyorum. <laughs> Oh yeah, oh yeah, turn up the boombox, boombox. Robotlar dünyası aşkına. Biz pro babalarız. Hiç yenilmeyiz. Pro robotlar. <laughs> Meyve sucu robot. <laughs> Robot ülkesinin meyve sucu robotu. <laughs> Ama meyve suyu vermiyor adamlara, gidiyor savaşıyor. <laughs> Böyle bir deli robot olamaz. Arkadaşlar bu arada Surge benim ikinci savaşçım. Yani ikinci kromatik savaşçım. Gil, Surge, Surge, Surge. Sabah çıldırıyorum. En son çıkan karakterim Piper'dı. Artık ee, Gale'la Piper bir günde çıktı tabi bana. Aynı günde. Ee, sonra da Piper'dan sonra gelen ilk savaş, pardon Bea'den sonra gelen ilk savaşçı bu. Bea'den sonra geldi bana çünkü Surge. Selamun aleyküm. <laughs> Surge, Surge, Surge. Arkadaşlar bu arada Surge'e üç seviyede gözlük geliyor. dört seviyede de kılıç. Bunu herkes biliyor tabii, dört seviyede kılıç geldi. Alper. Alper abi. Alper abi. Arkadaşlar ee, Brawl Stars'a ee, bu arada arkadaşlar ben yakında e, başka bu telefondan değil de başka telefondan ama yine bir ekrandan video çekeceğim yakında arkadaşlar. O video şey arkadaşlar. E, böyle hani bir tane var ya retro küçük el, el atarisi. Arkadaşlar onun videosunu bir gün çekeceğim. Onu da YouTube'dan çekmek, yani Facecam'le çekeceğim. Facecam'le çekmem gerekiyor yoksa o gözükmez arkadaşlar. Ekran kaydediciden telefon harici başka başka video çekemiyoruz.
Surge Protector. Surge Protector. Surge Protector. <laughs> Cemre oyunda. Arkadaşlar bu arada on üç bindeki çıkartma bende var. Bakın. <laughs> Son turumuzu atalım. Sonra da videomuzu bitir. Saate Saate bakıyorum, canlı dersi kaçırmayayım yemin ederim. sekiz dakikası kalmış. Colette. Colette'cim sanki senin burada olduğunu bilmiyorum ya. Çok özür dilerim ama görmüştüm. <laughs> Bir Colette'ten bir sürü ulti, e, ulti doldurduk. Vay çakal, vay vay çakal. Vay çakal seni vay. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi kupamı da yükselttim. on üç bin yüz otuz altı oldum. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Bugün de Surge'le e, sabah Surge çıkardım ve o Surge'ü size gösterdim. E, ve kupa kastık Surge'le. Evet. Yani güzel bir video oldu. Bu arada arkadaşlar kanalımıza bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.